Kim?
Hocam, e, hafta sonu Hatayspor ile karşı karşıya geleceksiniz.
The weekend we will play against Hatayspor.
E, deplasmanda bir mağlubiyet oldu.
We lost one zero in away match, and now especially we lost in the second half, and then against Hatayspor, with what kind of system are you planning to play against Hatayspor?
İstenmeyen bir mağlubiyet, özellikle ikinci yarıda gelen bir mağlubiyet. Peki Hatayspor karşısında galibiyet için nasıl bir sistem uygulayacak Samsunspor? Teşekkürler.
First, I would say um, merhaba, and I can say we, I'm not satisfied what we did in the last game.
Öncelikle son oynamış olduğumuz maçta göstermiş olduğumuz performanstan memnun olmadığımı belirtmek istiyorum.
We played most of the time defending passive.
Pasif anlamda daha çok oyunun genelinde pasif anlamda e, defans yaptığımızı düşünüyorum.
Uh, so we had too much space between the lines.
Takım boyu çok geniş oldu. Çok geniş bıraktık takım boyunu.
And we need to fight together.
Hep birlikte savaşmamız gerekiyor.
We need to fight from every position to the ball, shift to the ball, and then attack.
Her pozisyonda hangi oyuncu oynuyorsa her pozisyonda topun olduğu yerde kesinlikle baskı yapıp hep birlikte o tarafa doğru yoğunlaşmamız gerekiyor.
So we will show the face. I would like that we show the face that we did in the first game at home.
Açıkçası ilk maçımızda evde oynamış olduğumuz ilk maçımızda göstermiş olduğumuz performansı göstermek istiyoruz.
Erdi Bey.
Erdi Demir, İhlas Haber Ajansı. Ee, hocamız iki maçta da e, maça orta sahada iki orta saha merkezde iki oyuncuyla başladı.
In two games, you started with two players in the midfield.
Genelde e, Süper Lig'de orta sahayı iki oyuncuyla tutan takımlar başarılı olamıyor. Hocamız bundan sonra da üçlü orta sahaya dönecek mi merkezde yoksa ikili orta sahayla devam edecek mi?
And generally, generally the teams in Super League, they prefer to play with three midfielders, and the teams that prefer to play with two midfielders in the midfield, they are not successful. Are you planning to play maybe in future with three midfielders?
We, we will see uh, what is the way to score.
Öncelikle gol atmanın yollarını görmemiz lazım.
In the past we had many problems uh, to create chances.
Geçmişte de gol e, pozisyonlarına girmede sıkıntılar yaşandı.
So the first idea was that we play with two central strikers to have more, uh, more power in the center.
Ve iki tane özellikle altı numara pozisyonunda oyuncu bulundurmamızın sebebi merkezi kapatıp merkezi güçlü olmak istiyoruz.
So we will see what happens in the future.
Ama gelecekte ne olur bilemeyiz, bakacağız.
İlyas Bey.
Anadolu Ajansı'ndan İlyas Gün hocam. Hocam, oyuncuların üzerinde kazanamama korkusu ve endişesi mi var?
Do you believe that there is a pressure over the players that they are afraid of losing again and not winning?
In this situation in which the club is and the players are, there is always pressure.
Tabii ki de kulübün bulunmuş olduğu durum ve oyuncuların içinde bulunmuş oldukları durum sebebiyle baskı olması çok normal.
So it don't need that I put more pressure on them.
Ve ben de onlara daha fazla baskı yapmak istemiyorum. Buna da gerek yok.
Huh? I wanna give them convince, uh, I wanna give them self,
Onlara biraz daha özgüven aşılamaya çalışıyorum.
uh, that they feel good, that they have power, that they feel there is somebody there who will help them.
Ki kendilerini iyi hissetsinler, güçlü hissetsinler ve onlara her zaman yardımcı olabilecek birisinin olduğundan e, emin olsunlar.
Huh? Huh? Because I know that the situation is not easy for them uh, to handle. Uh. We are not successful, the team is not successful at the moment, and it's a really difficult to turn.
Ve tabii ki de takım olarak, oyun olarak başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz ve kendilerini daha fazla baskı altında da hissetsinler istemiyorum ve bu durumdan bir şekilde dönmemiz gerekiyor ve bunu hep birlikte başarmamız gerekiyor.
It, the only thing what helps is hard working.
Burada en önemli şey ve yapmamız gereken şey kesinlikle çok çalışmak.
Ersin Bey.
Demirören Haber Ajansı Ersin Demir. Ee, kulübün karşılaştığı bir transfer yasağı durumu söz konusu.
There is a possibility that the club is gonna get banned of transfers.
Transfer yasağı kalkmazsa mevcut kadroyla nasıl bir planlama düşünüyor ikinci devrede?
Just in case the club is gonna be banned of making transfers, you know, uh, with the squad that you have, what kind of plan are you uh, planning to have in the second half?
Yasak kalkarsa hangi bölgelere transfer planlıyor?
And if you don't get the ban, you know, uh, in which positions are you planning to make transfers?
I'm now here for three weeks
Ben buraya geleli sadece üç hafta oldu.
and I'm not thinking about transfers at the moment.
Şimdi yapılabilecek transferlerle alakalı da düşünmek istemiyorum açıkçası.
Uh, my total focus is on the work with the, with the players every day on the pitch.
Ve yüzde yüz konsantrem şu an elimde bulunan oyuncularla, sahadaki oyuncularla onlara odaklanmak.
And, and sometimes transfers didn't help in the past, or maybe not in the future, because you have a lot of transfers done and sometimes it's not easy to find to bring them to a team.
Ve bazen geçmişte yapılan transferler katkı sağlayamayabiliyor ki bu gelecekte de tekrar edebilir. Burada önemli olan şey bir takım haline gelebilmek.
But uh, if we have the possibility to make transfers, we have to be clever. Huh? What is the Most important thing we have to do.
Tabii eğer transfer yasağı gelmezse tabii ki de çok akıllıca transferler yapmamız gerekiyor. İhtiyaçlarımız doğrultusunda hangi pozisyona, hangi bölgeye e, doğru transfer neyse onu yapmamız gerekiyor ve bunu yaparken de akıllıca davranmamız gerekiyor.
So we, but we have now two months more uh, until the transfer possibility maybe is there. So we have to work here and focus on the day, every day to work on the pitch.
Transfer sezonunun tekrardan açılmasına daha iki ay gibi bir süre var. O zamana kadar da çok güzel bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmemiz ve doğru yolda ilerlememiz gerekiyor.
Son soruyu Esra Hanım.
Last question.
Evet, şu anda takımda sakat olarak sadece Taylan bulunuyor.
As an injured player, only Taylan, we see that Taylan is injured and there are some players that they are not in the squad and the fans, they want to know about that.
Onun dışında kadroda yer almayan oyuncular var. Taraftarın ve camianın merak ettiği oyuncular bunlar. Hatay karşılaşmasında bu oyuncuları sahada ya da yedeklerde görebilecek miyiz?
Can we see those players in the squad, on the bench or on the field?
Teşekkür ederim.
I can say you the same then every week, yeah, we have always one week to work, yeah, and the players who showed me the things I would like to see, yeah, everybody has the chance to be in the squad.
Her hafta tekrar ettiğim bir şey var. Dediğim gibi geçen hafta da bunu tekrar etmiştim. Bir futbolcu oynamak istiyorsa önünde koskoca bir hafta var. Antrenmanlarda bana yüzde yüzünü gösterip beni, beni memnun etmesi ve ikna etmesi gerekiyor. Eğer bunları yaptıkları takdirde tabii ki de e, kadroya girme ve ilk on birde oynama şansına sahip olacaklar.
Okay.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Thank you so much.
Teşekkürler.